Herkese selam arkadaşlar. Bugün Şok Market 15-21 Ocak kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Mis tam yağlı beyaz peyniri 129 TL. Mis tost peyniri 169 TL. Mis yoğurt tam yağlı 1,5 kilogram 49,90. Lio siyah zeytin 99 TL. Mis tulum peyniri 89 TL. Mis tereyağı 350 gram 69,90. Carmen fındık kreması 79 TL. Polonez piliç füme eti 29,50. Uno tost ekmeği 42,50. Uno çok tahıllı tava ekmeği 39,50. Anadolu mutfağı fasulye 1 kilogram 55 TL. Şinitzel çeşitleri 75 TL. İnci patates 1 kilogram 49,90. Nescafe Klasik 100 gram 79 TL. Lipton siyah çay 179 TL. Süper Fresh milföy hamuru 77,90. Vatan bezelye konservesi 27,90. Saklıköy çikolatalı 39,90. Tat mayonez 62,95. Tat ketçap 39,90. Fuisti çeşitleri 28,50. Cipsin çeşitleri 19,50. Amigo ay çekirdekleri 62,50. Amigo kabuklu fıstık 62,50. Tonla ton balığı 70 TL. Üçgen peyniri 29 TL. Ülker Pötibör bisküvi 69 TL. Finish Quantum 165 TL. Duru kolonya çeşitleri 79 TL. Altın Başak sandviç üçlü 34,50. Ülker Taç Kraker 22 TL. Ülker Çiziviç 34,90. Çiğneme tableti 46,95. Head and Shoulders şampuan 165 TL. Veet tüy dökücü krem ağda bandı 97,90. Nivea yüz yıkama köpüğü 54,95. Soft bakım kremi 76,90.
Fa Rolon 69,90. Nivea kil maskesi 69,50. Expanded Pro diş fırçası 31,90. Expanded diş fırçası 29,50. Signal diş macunu 56,75. Duru kalıp sabun çeşitleri 86 TL. Glide oda kokusu 89,95. Mintax bulaşık deterjanı 90 TL. Mintax sıvı deterjan 127 TL. Sleepy bebek bezleri 92,50. Yumoş ekstra yumuşatıcı 128 TL. Hikaye kitabı 699 TL. İlk motorum 399 TL. Eğitici klozet köpek 499 TL. İlk yaş aktivite masası 399 TL. Kız erkek çocuk aktivite masası 249 TL. Kız erkek çocuk sandalyesi 129 TL. Softy bebek battaniyesi 179 TL. Bebek yorganı 149 TL. Anne yanı bebek yatağı 309 TL. Bebek yastığı 49,95. Wellsoft bebek battaniyesi 129 TL. Bebek ağız silme mendili 59,95. 3 bölmeli organizer 349 TL. Askılı organizer 59,95. Üçlü katlanır bebek küvet seti 599 TL.